Şimdi kardeşler, bundan daha da garibi, hepimize Allah bir ders bırakmış. Abdülmecid fakir fukaraya vergi bindirerek, köylerinde insanların besledikleri hayvanlardan bile vergi alarak bu sarayı yaptırdı. 4 ay Osmanlı Devleti, Devleti Aliye diyoruz biz. Osmanlı Devleti 4 ay memuruna maaş ödeyemedi bu saraydan dolayı. 4 ay o maaşla geçinen, yani asgari ücretle geçinen insanlar çocuklarına ekmek götüremediler. Padişah Hazretleri, Osmanlı halifesi Avrupa kültürüyle yapılmış altın suyuyla, altın renginde boya demek değil, bizzat altın suyuyla boyanmış kapıların bulunduğu bir sarayda oturacak diye. Allah adil kafire mühlet verir de zalim mümine asla mühlet vermez. Öyle veya böyle Osmanlı İslam devletidir. Hilafet devletidir. Hilafet devleti dışındaki bin devletin çöplüğü bile etmez Osmanlı kültürü yanında, Osmanlı devleti yanında. Ama hatayı konuşmakta ve bize ders çıkarmakta yarar var. Osmanlı orduları mağlup olmadan önce padişahı barok kültüründe salon yaptıracağım diye mağlup olmuştu. Efendim, padişahın ilk talimatı ne biliyor musunuz? Fransız sefiriyle, Alman sefiriyle ve hanımlarıyla balo yapabilecekleri salon olması şartını koşmuş. Ve yapıldı nitekim. Ben roman anlatmıyorum kardeşler. İstanbul'dayız. İstanbul'un ortasındayız. Bu da İstanbul'un ortasında. Haftanın belli günlerinde ziyarete açık. Gidip ziyaret edilebilir. Topkapı Sarayı da ziyarete açık. Olduğu gibi duruyor. Allah'a yöneldiği zamanda Topkapı Sarayı vardı. Fransız kültürüne yöneldiği zamanda DOLMABAHÇE Sarayı vardı. Dolmabahçe Sarayı'ndan sonra da kendisi 6 ay kaldı. İbret-i alem oldu bütün insanlığa. O keyfi 6 ay sürdü. 6 ay gitmeden. Hatta ve hatta kardeşler çok enteresan. Hamamlarındaki taşlar yekparedir. Duvarlarda birbirine birleştirilmiş mermer yok. Marmara Adası'ndan yekpare mermerler taşınmış oraya. Bu israf, bu zebillik Allah'ın hoşuna gitmiyor. Gitmediği için de ümmeti Muhammed'in başında bulunan halifenin ve hasırın üstünde uyuduğunda yüzünde, mübarek yüzünde hasır izleri çıkan peygamberin vekili olan halifenin yaptığı bu zebillik, bu israfı Allah Teala ümmeti Muhammed'e ödettirdi. Ne oldu? Üzerinden 70 sene geçince o sarayın hilafet de gitti, Osmanlı da gitti. Şimdi gözyaşıyla mı anarsın, matem mi tutarsın, ne yaparsan yap.
Ama Osmanlı o sarayı yaptığı zaman yıkılmıştı zaten. Beylerbeyi Sarayı'nı yaptığında da yıkılmıştı. Filan padişah çok sanatkarmış, udu bile kendi çalarmış. La ilahe illallah. Yavuz bando çalıyordu. Kanuni'nin çaldığı bandolar, yani mehter bandoları hala Harbiye'de, müzede meşhur. Bando, yani sen mehter vurabiliyor musun? Küs çalabiliyor musun? Senin tokmağın cihat narası oluyor mu? Ut çalıyor mu? Çok iyi becerirmiş. Maşallah, Allah nazardan korusun. Her ay bir vilayet kaybediyorsun sen. Her ay Kafkasya'da bir ülke kaybediyorsun. İstanbul'da çok iyi balo yaparmış, bilmem ne yapar. Allah böyle şeyleri ümmeti Muhammed'e uygun görür mü? Kendi kurduğun sistemin böylece çökmüş olur. Lakin kardeş, gerçeği konuşmakta yarar var.